Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden bir cumartesi günü. Ee, dolap gerçekten bu sefer tam takır kuru bakır <laughs> dedikleri cinsten. O yüzden bugün hem pazar alışverişi hem market alışverişi yapmam gerekiyor. Ee, ikisini birden çekebilir miyim bilmiyorum ama çekersem de muhtemelen ayrı videolar yaparım. Yani bir pazar alışverişi videosu, bir de market alışverişi videosu yaparım diye düşünüyorum. Şu anda bu pazar alışverişi için şu anda bir aradayız. Şu böyle bizim evden gördüğünüz şu aşağı sokakta pazar kuruluyor. Oldukça bize yakın yani. Güzel böyle taze taze ürünler alacağız. Pazardan neler alıyorum, neler var, fiyatlar nasıl? Bugün sizlerle onları paylaşmak istedim. Burası İstinye Pazarı olarak geçiyor, bilginiz olsun. Bakalım, umuyorum ki güzel, keyifli, böyle verimli bir video olur. Şöyle rengarenk sebzelerle dolu. Hadi bakalım pazara gidelim şimdi.
Ama öbürü tombul, biri sıskıcı.
Aşkım, senin suratının güzelliğini ben yerim. Ben sizi yerim. <laughs> Hayır, ben sabah çıktım, hava çok güzeldi arkadaşlar. Sonra beni polarla görünce annemler dediler ki yağmur yağacak, hava çok soğuk. Dedim niye yağsın? Şimdi yağmur yağıyor. Eve iki dakika mesafedeki pazarda. <laughs> Yani inanılmazmış. Gerçekten inanılmaz. Şimdi burası bizim sebzecimiz sol taraf. Sağ tarafta meyvecimiz. Bakın gayet güzel. Şurada enginarcımız, lahanacımız. Merhaba, hoş bulduk. Selam.
İyiyim, sen nasılsın?
Şöyle bir çekelim.
Biraz daha iyi görünüyor.
Ne güzel görünüyor. Ispanak güzel görünüyor. Bence ıspanak alalım. Bakın şu bostan patlıcandan bir tane alacağım. Şöyle bir tane seçtim. Patlıcan, şey kabak alacağım. Belki kırmızı biberlerden alırım. Evet, sebzelerimi aldım. Onlara üç yüz on lira verdim. E, kabak aldım. Yarım kilo ıspanak aldım. Patlıcan aldım bir tane. <laughs> Şimdi meyveciye gidiyoruz efendim.
Dört tane.
Her şey var, her şey. Mandalina mı iyi bugün, bu hafta?
Evet, öyle diyor.
Ay, çok güzel görünüyor. Seviyorum burayı onu. Devam ediyoruz. altı tane portakal aldım. iki tane greyfurt sıkmalık. E, hepsine yüz yirmi lira verdim. Bilginiz olsun. Kolay gelsin. Buradan patatesli soğan alıyorum normalde. Hatta soğan alsam aslında iyi olacak. Şurada da simitçimiz var. Simit alacağım. Simitleri buzluğa atıyorum bu arada. Hafta içi yiyorum. Güzel oluyor. Balıkçımız da var. Bakın pazarda. Çok güzel. Şuradan ben yeşilliklerimi alıyorum. Burayı çok seviyorum.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlarım, bir kilo soğan aldım, yirmi beş lira verdim. Yeşillikler aldım, marul, işte maydanoz, dereotu, roka aldım, o kadar. Onlara seksen beş lira verdim. Ha bir de taze soğan vardı, seksen beş lira verdim. dört tane simite kırk lira verdim. Harika, fiyatlar mükemmel. <laughs> Aa, devam ediyorum. Normalde burada yumurtacımız, peynircimiz var ama bugün almayacağım. Böyle genel olarak. Biraz da etrafı çekerim size. Bakalım, umarım faydalı bir güzel bir video olur. Çok güzel. Buradan manda kaymağı alıyorum. Harika. Şöyle biraz etrafı çekeyim. Turşucumuz var. Her şey var pazarda. Kıyafet kısmı da var ama ben oradan pek bir şey almıyorum. O yüzden o tarafa gitmeyeceğim. Bakınız hava. Anne baba sözü dine Sinoş. Bir daha zibidi gibi çıkma <laughs> Sinoş. İşte kendileri geliyorlar karşıdan. Canlarım benim. Minnoşlarım. Seviyorum. Hello. Ne aldınız oradan?
Bak portakal var sıkmalık yirmi beş lira, çok da güzel.
Ben aldım.
Kaça aldın?
Ee, dört şey altı tane portakal, iki greyfurt yüz yirmi liraya aldım.
yirmi beş lira kilosu.
Çok güzeldi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Her tezgahta değişiyor. Ama tabii güvendiğimiz bazı tezgahlar var. Genelde oradan alıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ha?
Ne yapalım? En azından taze güzel şeyler alıyoruz. Pazarı seviyoruz. Evet arkadaşlar, pazardan eve geldik. Anneciğimle beraber şöyle birer Türk kahvesi içtik. Şimdi şöyle bir genel toparlayayım. Ne aldık, ne kadar aldık istedim. O yüzden fişleriyle birlikte sizinle paylaşacağım. Şimdi üç yüz on liraya sebzelerimizi aldık. Ne aldım? Ee, kabak aldım. dört tane orta boy. Bir tane bostan patlıcan aldım. Yarım kilo e, şey aldım. Ispanak. E, altı tane de yine böyle orta boy pembe domateslerden aldım. Onların hepsine üç yüz on lira para verdim. Ondan sonracığıma e, yüz yirmi lira verdim dediğim meyvelere konuşurken e, portakalları ve greyfurt'u söyledim. Ne kadar aldım? bir kilo portakal. E, hatta pardon, şöyle altı tane portakal sıkmalık bu arada. iki tane greyfurt aldım. Hani böyle bir kahvaltıda Göktuğ'la beraber sıkıp içeriz diye. E, bir de e, muz aldım. Muzun içinde de böyle küçük bir, bir karışık muzlar diyeyim. Onlardan beş tane vardı. Bunların hepsine yüz yirmi lira para verdim. E, sonrasında ilk başta peynir tarafında e, bir şey almayacağım dedim ama sonradan manda kaymağı almaya karar verdim. Pazar günleri kahvaltı ederken seviyoruz, uzun süredir yemedik diye. Manda kaymağı aldım. Normal böyle bir porsiyonluk manda kaymağı. E, bir de beyaz peynir çok güzel dediler. Yaklaşık iki yüz gram kadar beyaz peynir aldım. Onlara da yüz yirmi beş lira verdim.
Burada olmayan nakit ödediğim, kartla ödemediğim, e, soğan aldım. bir kilo soğana yirmi beş lira verdim. Bir de, e, yeşillikçiden de marul, e, maydanoz, dereotu, roka ve de taze soğan aldım. Bir, e, bir tutam diyeyim bir, bir. <laughs> E, onların da hepsine seksen beş lira para verdim. Dolayısıyla totalde böyle bir, e, ne kadar yaklaşık olarak iki yüz kırk deseniz üç yüz on daha beş yüz elli, beş yüz elli beş, e, beş yüz altmış, altı yüz kırk ve de yirmi beş daha altı yüz altmış beş lira para harcadım bir pazar alışverişinde. Sebzeler, meyveler. Ee, bu hafta bunlar bizi full götürür. Yeşillikler zaten bir hafta götürür. Kabakla patlıcan belki hani önümüzdeki haftada devam ederim onları kullanmaya. Onun dışında soğanı bayağı kullanıyorum. Aldığım soğanları. Hani her yemeğe soğan koymama rağmen onlar uzun süre gidiyor. Hani neredeyse ayda bir falan soğan alıyorum diyebilirim. Böyle genel olarak alışverişimiz böyle. Umuyorum ki memnun kalmışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Biraz daha böyle daha detaylı, e, malzemeleri ve fiyatlarını çektiğim ayrı bir pazar videosu sizinle tekrar biraz havalar güzelleşsin böyle iki bin yirmi dördün bahar aylarında <laughs> tekrar yaparız. Hem de fiyat farklarını da o zaman o zamanki, e, pazar alışverişimiz totalde ne kadar tutmuş benzer şeyleri alarak diye onu da bir yaklaşık karşılaştırmasını yapmış oluruz. Bu videoyu böyle kapatıyorum. Dediğim gibi bugün zannediyorum market alışverişi olmayacak gibi duruyor. Göktuğ işe gitti. Ee, akşam geç saatlere doğru dönecekmiş. O yüzden ayrıca markete gidersek de onu bilahare çekip sizinle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.